İnsan öğrenmeye anne karnında başlar ve her bir öğrenme nasıl bir yaşam süreceğimiz sorusunun cevabını belirler. Çocuklarına mutlu bir yaşamın cevaplarını sunmak isteyen her ebeveyn önce kendilerini değiştirme konusunda istekli ve kararlı olmalıdır. Bizler ebeveyn olduktan sonra ister istemez bir görev ve rol üstlenmeye başlıyoruz. Sonrasında da ısrarla bu rollerimize uygun davranmaya çalışıyoruz. Her şeyi bilen, bilmesi gereken, doğru hareket etmesi ve hiç yanlış yapmaması gereken ebeveynler. Çünkü anne baba olunca bu şekilde davranmamız gerektiğine inanıyoruz. Hocam, çocuğum için her şeyin en iyisi olsun. Hem sosyal hem akademik alanda başarılı olsun. Notları hep yüksek olsun istiyorum diye başlayan cümlelerle çok sık karşılaşıyoruz. Zihinlerimizde oluşturduğumuz ve uygulamaya çalıştığımız bu mükemmel ebeveynlik, onları ileriki hayatlarında kendilerine şekil vermeye çalışan, herkese ve her duruma karşı tepki veren, istenen şeyin tam tersini yapan çocuklar olarak çıkarıyor karşımıza. Sağlıklı iletişim becerilerine sahip bireylerin yetişmesi için öncelikle biz ebeveynler bu becerilere sahip olmalıyız. O halde bir ebeveyn olarak ne yapacağız? Çocuklarla ilişkilerimiz neye dayanacak? Ebeveyn olarak gücümüz yıkıcı değil, duygu yüklü kelimeleri kullanabilmek olmalı. Mesela öfkelenen çocuğumuza bir türlü susmayı öğrenemedin diye bağırmak yerine öfkeli gibisin, bırak kendini, öfken içinde kalmasın, üzüldüğünün farkındayım şeklinde pozitif konuşmak ona daha iyi gelecektir. Sevgimizi ifade ederken de çocuğumuza dokunmamızın, yüz ifademizin, ses tonumuzun kelimelerden daha etkili olduğunu unutmayalım. İletişimimizde daima pozitif ilişkiler kurmak, aramızdaki duygusal bağı besleyecek ve daha güçlü kılacaktır. Çocuğumuz bizimle konuşabilmeli. Günlük yaşamlarını ve problemlerini bize anlatırken göz teması kurarak dikkatimizi tamamen ona vererek etkin bir şekilde dinlemeliyiz onu. Çocuğumuzun zorluklarla baş edebilmesi ve problem çözme yeteneğinin gelişmesini istiyorsak eğer, etkili ebeveynler olarak onun sorumluluk duygusunu cesaretlendirmeliyiz. Küçük yaştan itibaren gelişimine ve becerilerine uygun verilebilecek sorumluluklar özgüvenini ve bağımsızlık duygusunu da arttıracaktır. Örneğin dört beş yaşından itibaren çocuklarımıza oyuncaklarını toplama, sofraya ekmeği getirme, sekiz dokuz yaşlarında odasının masasını düzenlemesi, kıyafetlerini dolabına yerleştirme gibi görevler destekleyici olacaktır. Son olarak eklemek gerekecektir ki mükemmel ebeveyn yok.
Bizler de istemeden de olsa hata yapabiliriz. Önemli olan çocuğumuza zarar vereceğini bilerek yapmamak ve zamanında fark edip telafi edebilmek. Aile içindeki sevgi koşulsuz sevgidir. Başarısız da olsa, hata da yapsa sevdiğinizi hissettirmekten asla vazgeçmeyin.